Aldırma gözyaşıma benim. Bırak beni gideyim ayrılmadığım yere. Bir gamlı bülbülüm ki kimseye geçmez nazım. Neden feryat edeyim duyulmadığım yere? Madem görenlerin ürperdiği yarayım, kimden medet umayım, kimden derman arayayım? Bir selamı çok gören semtte, bir selamı çok görenlere neden uğrayayım? Girmem ben sevilmediğim, sayılmadığım yere. Beni aldatan benim, eşim, dostum bir günah. Ne gafil serseriymişim, bin kere eyvah, eyvah. Mecnun etsin de beni, mecbur etmesin Allah. Dönmem ben, insan yerine koyulmadığım yere. Dönmem ben, adam yerine koyulmadığım yere. Dönmem. Selametle.